Herkese merhabalar. beşinci sınıf İngilizce ikinci dönem ikinci yazılıya başlıyoruz. Are you ready Tonguç?
I'm not ready teacher.
Hiç korkmana gerek yok. I'm not ready desen de hiç endişelenmene gerek yok. Birazdan hazır olacağız. İnşallah çok güzel bir şekilde öncelikle Party time yani parti zamanı, fitness, The Animal Shelter, hayvan barınağı ve festivals, festivaller konusunu güzel bir şekilde sorularıyla beraber bak böyle çok güzel yazılı soruları da gördüğün gibi renkli, resimli. Bunların kelimelerin anlamını öğreneceğiz. Should'lar, shouldn't'lar, festival tarihleri, aynı zamanda present continuous tense, must, mustn't'lar, işte aylar, June, January, August, February, October veyahut da soru eşleştirmeleri, bir sürü sorumuz var. Güzel reading soruları var.
Bayağı soru hazırlamışsınız hocam.
Evet, bayağı bir soru hazırladık senin için. Okullardaki, İmam Hatip ortaokullarındaki, Anadolu liselerindeki, kolejlerdeki bütün hocalarımızla görüştük. Sorularla alakalı neler sorabileceklerini öğrendik. Mükemmel bir yazılı provası yapacağız Tonguç evladım benim. Ardından da ne yapacağız?
Yatacağız hocam.
Hayır, ardından yatmayacağız. Ardından da yazılı notlarımızdan kelimelerimizi tekrar etmemiz gerekiyor. Burada e, ikinci dönem ikinci yazılı için bak sayfa yüz otuz dört, yüz otuz beş, yüz otuz altı, yüz otuz yedi. Burada sonuna kadarki kısımda İngilizce kısmı. Biliyorsun burada Türkçe, matematik, fen, din, sosyal var ve İngilizce var. Buradaki yazıları güzel bir şekilde tekrar edeceğiz. Güzel bir şekilde konularımızı öğrendikten sonra süper bir şekilde Dinamo Soru Bankası'ndan da yine sorularımızı çözerek başarıdan başarıya koşacağız. O zaman arkamıza yaslanalım, emniyet kemerimizi bağlayalım ve yazılı provamıza başlayalım. Are you ready Tonguç?
I'm ready hocam.
Hah, bak bu sefer hazırım diyorsun. O zaman hadi bakalım başlayalım. Şimdi öncelikle kelimelerimiz var. Write the names of animals under the correct pictures. Hayvanların adını e, doğru resimlerin altına yazın diyor. Bakalım şimdi. Bu nedir sence Tonguç'um?
Tavşan.
Çok güzel. Tavşan. O zaman buraya hemen rabbit diye yazalım. Bu nedir?
Mü.
Çok güzel, sesini bile çıkardın. O zaman inek sesi çıkardığına göre ben inek yazacağım. İnek nerede? İnek bakalım burada. Cow. O zaman buraya yazıyorum. Cow diye yazdım. Burada bir maymunumuz var. Hemen maymunun altına monkey diyorum. Buradaki nedir?
Bak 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 bak.
Çok güzel. Sesini çıkarman da güzel bir şey. Anladığın anlamına geliyor. O zaman chicken diyoruz. <laughs> Zaten resmine bakıp hangi hayvan olduğunu anlıyorsun ama bana İngilizcesini söylemen lazım Tonguç'um. Chicken diyoruz. Çok güzel. Burada neyimiz var?
Miau.
Çok güzel. Tam bir yavru kedi sesi yaptın. Çok güzel. O zaman kitten diyelim. Yani cat, kedi, kitten yavru kedi. Bu nedir Tonguç evladım benim?
Me.
Çok güzel bir koyunumuz var. Gerçekten bütün sesleri mükemmel bir şekilde yapıyorsun. Bu nedir Tonguç evladım benim?
Aslan.
Harikasın. Aslan, lion. Bak kitten yavru kedi. Sheep koyun, lion aslan. Ee, peki bu nedir?
Yavru köpek.
Çok güzel. Bu da puppy yani yavru köpek. Bak dog normal bildiğimiz köpek ama puppy yavru köpek. Kitten yavru kedi. Bu, bunun yani cat'in yavrusu olmuş oluyor. Yani dog yani köpeğin yavrusu olmuş oluyor bunlar. Burada da bir e, neyimiz var?
Ai ai ai.
Çok güzel. Gerçekten bütün hayvanların sesini çıkarmada çok başarılısın Tonguç Evladım. Donkey. Yılan sesi çıkar bakalım.
Muhteşemsin. Bugün gerçekten çok hızlı süper bir giriş yaptık. Ne dedik? Rabbit tavşan, cow inek, monkey maymun, chicken tavuk, snake yılan dedik, donkey eşek dedik, puppy yavru köpek, lion aslan dedik, sheep koyun dedik ve sheep diye böyle me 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 değil mi? Kitten da kedi dedik. Güzel hayvanlarımızı öğrendik. Hop geçiyoruz. Şimdi de aktivitelerin İngilizcesine bakalım. Biraz kelimeleri pekiştirelim. Ardından zaten çok güzel alıştırmalarımız olacak Tonguç'um. Şimdi climbing, fishing, playing soccer top oynamak, trekking yürüyüş. Bak buraya yazalım Türkçesini hemen. Yürüyüş diye yazalım güzel bir şekilde Tonguç'um. E, camping, kamp yapmak zaten camp kamp. Ice skating de nedir? Buz pateni yapmak. Şimdi burada gördüğün gibi çadırımız var. Çadır da bu uyuduğuna göre ne yapıyor Tonguç'um?
Kamp yapıyor.
Harikasın, kamp yapıyor. O zaman camping diyebiliriz. Çok güzel bir şekilde. Buraya baktığımızda ise dağlara tırmanıyorsun. O zaman tırmanmak climb'tı. Climbing diyebiliriz. Burada bir balıkçımız var. O zaman bu nedir?
Fishing.
Muhteşemsin. Fishing. Tebrik ediyorum seni. Fishing, balıkçılık. Burada top oynanıyor. Top oynamak ne Tonguç'um?
Playing soccer.
Muhteşemsin. Tebrik ediyorum seni. Playing soccer diyebiliriz. Çok güzel bir şekilde. Buraya baktığımızda ise arkadaşımız buz pateni yapıyor. O zaman ice skating. Ice buz demek zaten. Hatta ice cream de buz krem, yani dondurma olmuş oluyor. Şimdi ice skating'de buz pateni dedik. Peki burada neyi yazmadık? Trekking, yürüyüşü yazmadık ama olsun. Diğerlerini tamamlamış olduk mükemmel bir şekilde. Geldik buraya should ve shouldn't. Şimdi should melimalı yapmamız gereken şeyler. Shouldn't ise yapmamamız gereken şeyler. Şimdi e, wear uniform at a school. Üniforma giymeliyiz okulda. Giymeli miyiz, giymemeli miyiz?
Giymeliyiz.
Giymeliyiz tabii ki. O zaman you should diyorum. You should wear uniform at a school. Okulda üniforma giymelisin. You have math exam. Matematik sınavı var. So bu yüzden you should study hard. O yüzden iyi çalışmalısın. Study hard. You are cold. Üşüyorsun. So bak üşüdüğüne göre soğuk su içmeli mi içmemeli mi?
İçmemeli.
Harikasın, içmemeli. O zaman you shouldn't diyoruz. You shouldn't drink cold water. Soğuk su içmemelisin. Sleep early on weekdays. E, hafta içi günlerde erken uyumamız lazım. Niye? Pazartesi okula gidiyoruz, salı okula gidiyoruz, çarşamba okula gidiyoruz, perşembe okula gidiyoruz, cuma okula gidiyoruz. Dolayısıyla pazar gecesi erken yatmamız lazım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe geceleri erken yatmamız lazım. Cuma gecesi belki biraz geç yatabiliriz eğer cumartesi sabahleyin bir kursumuz falan yoksa. Ama bu zamanlarda erken yatmamız lazım. O zaman you should sleep early on weekdays diyoruz. Hafta içi günlerde erken uyumalısın. Şimdi arkadaşlarımıza yardım etmeli miyiz Tonguç'um?
Etmeliyiz.
Tabii ki etmeliyiz. Harikasın. O zaman you should help your friends diyorum ve geçiyorum diğer kısma. Şimdi match the Turkish festivals with the days. Yani bizim festivallerimizi, böyle güzel günlerimiz, bak bayrağımız da dalgalandı. Güzel bir şekilde eşleştirmemiz lazım. Şimdi Victory Day, Zafer Günü, Zafer Bayramı. Children's Day, Çocuk Bayramı. Youth and Sports Day, Gençlik ve Spor Bayramı. Republic Day de Cumhuriyet Bayramı. Şimdi Ee, çocuk en, en bildiklerimizden başlayalım. Çocuk bayramı ne zaman Tonguç evladım benim?
yirmi üç Nisan hocam.
Dolayısıyla yirmi üç Nisan ne yapacağız? Çocuklar Günü diyeceğiz. Şöyle hemen güzel bir şekilde eşleştirdik. O zaman bu böyle. Şimdi gelelim Zafer Bayramı. Zafer Bayramı otuz Ağustos. Onu da hemen şöyle hop otuz Ağustos Zafer Bayramı diye eşleştirelim. Devam ediyorum. Youth and Sports Day. Gençlik ve Spor Bayramı. O da on dokuz Mayıs. Hemen.
Yakın bir zamanda kutladık hocam.
Evet, yakın bir zamanda kutladık. Tebrik ediyorum seni Tonguç'um. Şimdi Republic Day yirmi dokuz Ekim'di. yirmi dokuz Ekim Republic Day olduğuna göre onu da şöyle yeşille gösterelim. Bak bu da böyle Republic Day olmuş oluyor yirmi dokuz Ekim. twenty-ninth October yirmi dokuz Ekim, third August otuz Ağustos, nineteenth May on dokuz Mayıs, twenty-third April yirmi üç Nisan'da e, Çocuk Bayramı olmuş oluyor. Burası önemli Tonguç evladım benim. Hoca da yazılıda burayı sorabilir. O yüzden buraya çok dikkatli olmamız lazım. Hocanın soracağını bilelim. Biz de zaten yazılı notlarımızda da buna yer verdik. Burası önemli. Geçtik burayı. Şimdi demiş ki use present continuous tense, yani şimdiki zamanı kullanın demiş. Şimdi şimdiki zamanla alakalı bir kere şunu bilmemiz lazım. Şöyle bir sayı doğrusunda zaman doğrusunda gösterirsek now, şimdi, at the moment, şu andaki bir şeyleri gördüğümüz zaman şimdiki zaman oluyordu. Burada şunu bilmemiz lazım. I'da am, We'de, you'da, they'de are, he, she, it'te, işte Judy'de, Tonguç'ta, Ali'de, Ayşe'de is kullanmamız gerekiyordu. Bir de fiillere ing eki getirmemiz gerekiyordu. Yani şöyle, hemen bunu şurada göstereyim. Mesela diyelim ki I dedik, you dedik, işte we dedik, işte they dedik, aynı zamanda he dedik ve de e, Tonguç diyelim, tamam mı? Burada, burada bir kere fiilimize mutlaka ing eki gelecek. Mesela evet, gözükmedi Tonguç yazısı.
Hocam Tonguç gözükmüyor.
O zaman Tonguç'u başka bir yukarıya yazalım. Şöyle Tonguç'u siliyorum buradan. Tonguç'u nereye yazalım? Tonguç'u şuraya yazıyorum. Bak şu, şu ayın üstüne yazıyorum. Hatta nereye yazayım? Şuraya yazıyorum. Tonguç'u şimdi gözüküyor mu? Şimdi gözükmüyor. Şöyle yapalım. Tonguç'u buraya yazayım o zaman. Tonguç'u nereye? Şuraya yazıyorum Tonguç'u. Bak, Tonguç yazayım. Hatta bir de Tongül yazalım. Hatta bir de Tankut yazalım. Tamam mı? Şuraya yazdık. Çok güzel. Şimdi söylemedi, söylediğin iyi oldu. Şimdi burada şu çok önemli. I am, you are, we are, they are diyoruz. He is, Tonguç is, Tongül is, Tankut is diyoruz. Sonra da fiilimizi yazıyoruz. Fiilimizin de ing'li halini yazıyoruz. Mesela fiilimiz ne olsun diyelim ki go olsun. Veyahut da ne, buraya da yazıyorum go'yu. Sonrasında mutlaka ing getirmemiz lazım. I am going diyoruz. You are going, we are going, they are going, he is going, Tonguç is going dememiz gerekiyor. Şimdi o zaman burada I am reading diyoruz. Niye? I am gelecek ve reading sonra da ing getiriyoruz. I'm reading a book now. Ben şimdi bir kitap okuyorum diyor. Burada ise olumsuzu var. Olumsuzlarda not getirmemiz lazım. We are not, yani we aren't playing football. Biz futbol oynamıyoruz şu anda diyor bak. Eğer olumlu olsaydı we are playing football diyecektik. Bak, olumlu olsaydı, eğer bu artı olsaydı we are playing football diyecektik. Ama olumsuz olduğu için we aren't playing football diyoruz. Sorusunda da şimdi she'nin orijinalinde neydi? She is diyorduk bak. She is watching. Sorusunda ise is she watching the film diyoruz. Is she watching the film? O film izliyor mu diye şeklinde sorabiliriz. They run in the garden. They are running in the garden diyoruz. Onlar bahçede koşuyorlar. Olumlu olacak. Olumsuz olsaydı ne olacaktı?
They aren't running.
Mükemmelsin. They aren't running diyecektik. Soru olsaydı da are they running şeklinde söyleyecektik. Şimdi yani kuralımız esasında çok net bir şekilde belli. Şuradan bir tane boş sayfalık göstermeye çalışayım ki bu present continuous tense ile alakalı bir şey çıkarsa yapalım. Şöyle gelsin artık şu kağıt. Alttaki kağıtlardan dolayı gelmiyordu ama şimdi geldi. Şimdi bak bir kez daha burada gösteriyorum. Tonguç herhalde benim. He is going dedik. Bu tamam. Bu olumlusu. Olumsuzunda ne diyorduk Tonguç'um?
He isn't going.
Çok güzel. He isn't dedik. He isn't going. Sorusunda ise sorusunda ise şu is'i başa alıyoruz. Is he going diyoruz. Bu kadar basit. Aynı şey tabii ki e, she'de de aynı. She is going. She isn't going. Is she going? Are, mesela you are going. You aren't going. Are you going şeklinde bununla bu yer değiştirmiş oluyor Tonguç evladım benim. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi bu olumsuzmuş. Judy'ye bir kere is gelir. Judy is diyelim. Şöyle kırmızıyla yazmaya devam edelim. Judy is going. Ama olumsuz olduğu için de Judy isn't going diyoruz. Olumsuz isn't. Olumsuz aren't. Soru is she oluyor. Olumlu ise I am reading, they are running şeklinde söylememiz yeterli. Geldik must ve mustn't'a. Şimdi must yapmak zorunda olduğumuz şeyler. Mustn't ise yapmamak zorunda olduğumuz şeyler. Şimdi diyor ki it's my cousin's birthday next Sunday. Bu benim kuzenimin doğum günü gelecek pazar diyor. Tamam, güzel. Mutlu yıllar diyelim ona. Peki ona hediye, present, gift almalı mı? Yani sence almamalı mı?
Almalı hocam.
Almalı değil mi? Yani ayıp bir şey. Doğum günü ise hediye alması lazım. O zaman I must buy her a present. Ben ona bir hediye almalıyım diyor. Yani almalıyım ya, ayıp olur yoksa diyor. Şimdi buraya bakalım. I must veya I mustn't clean the house after party. Partiden sonra evi tabii ki temizlemelisin. Pis niye bırakıyorsun evi? I must clean the house after party. Partiden sonra odayı temizlemeliyiz dedi. Buraya bakalım. You nokta nokta eat fast food because it is harmful. Bak, fast food yememelisin ya da yemelisin çünkü zararlı diyor. Hmm, zararlıysa ne yapmalıyız?
Yememeliyiz.
Çok güzel, yememeliyiz. O zaman you mustn't eat fast food because it is harmful diyebiliriz.
You can't go out. Dışarı çıkamazsın. First, ilk başta ödevini bitirmemelisin mi, bitirmelisin mi?
Ödevini bitirmeden dışarı çıkamazsın.
Evet, biliyorum, anneler hep böyle söylüyor. Haklısın Tonguç'um. Tam bir anne cümlesi, haklısın. You must finish your homework. Yani İngiltere'de anneler böyle diyor. You can't go out. First you must finish your homework, Kevin. Şeklinde böyle anneler böyle söylüyor. Türkiye'de de dışarı çıkamazsın. Ödevini önce bitirmen gerekiyor diyor annelerimiz. Hepsini de ellerinden öpüyoruz. Geldik buraya. Help my mom. She is ill. Ee, anneme yardım etmeliyim. O hasta diyor. Ha, o zaman I must olacak tabii ki. Anneme yardım etmemeliyim. Anlamsız bir cümle olur diyoruz. Ve geçiyoruz diğer sorumuza. Fill in the blanks with the months below. Ee, aşağıdaki ayları boşluklara doldurun diyor. Şimdi June, January, August, February, October. Ee, Haziran, Ocak, Ağustos, Şubat ve ee, nedir? Ekim ayları. Şimdi bu ayların hangi ay sırada olduğunu bilmeden önce bir ayları bir sıralayalım. Bak şimdi. Zor olanları siyahla yazacağım. Yani ezberlememiz gerekenleri. Kolay Türkçe'de olanları da kırmızıyla yazacağım. Bak şimdi. İlk ayımız İngilizce Ocak ayı biraz zor. Çünkü Türkçedeki ocağa benzemiyor. January. Türkçe'de biz January falan demiyoruz. January ilk ay. Birinci bak, birinci ay. Sonra ikinci ayım, ayımız da biraz kafa karıştı. February. Bak bu da ikinci ay, Şubat. Ama üçüncü ay çok basit. Biz Mart diyoruz. Adamlar da Mart diyemedikleri için March diyor. Bu kadar basit. Sonra dördüncü ayımız, bak dördüncü ayımız e, April. Bu birazcık e, bu da biraz kafa karıştırıcı ama esasında April Ninja Kaplumbağalarda bir kızın ismiydi, gazetecinin ismiydi. E, Türkçe'de de Nisan bir kız ismidir. Oradan aklına tutabilir. April kız ismi, April, Nisan böyle aklına tutabilirsin. Hadi onu tutamadın. Beşinci ay Mayıs, İngilizce'de Mayıs diyemedikleri için May demişler. Yani Mart ve Mayıs aynısı zaten. Şimdi devam ediyorum. Altıncı ayımız June, Haziran. Yedinci ayımız July, Temmuz. Sekizinci ay neredeyse aynısını söylemişler bak. Sekizinci ay August, bak August. Bizde de Ağustos diyoruz. Şimdi bundan sonrası çok daha kolay. Bak burada sadece bir, iki, üç, dört, beş tane ayın İngilizcesini ezberlemen yeterli. Ocak ne demek? Şubat ne demek? Nisan ne demek? Haziran ve Temmuz ne demek bilsen yeterli. Diğerleri zaten belli. Mart, March, May, Mayıs, Ağustos, Ağustos. Şimdi burada esas önemli olanı söylüyorum. Son dört ay bak. Son dört ayı da kolay olduğu için bak dokuz, on, on bir, on iki. Son dört ayı da kolay olduğu için şöyle yapıyorum bak şimdi. İlk harflerini yazıyorum bak. Son dört ay. Aa, niye son yazdım? Çünkü September bak September Eylül, October Ekim, November Kasım, December Aralık oluyor. Bu kadar basit. Yani şu son dört ayda da son D yazıyorsun, bitiyor. Şimdi bundan sonrası çok basit. Diyor ki altıncı ayı, yılın altıncı ayı, the sixth month of the year. altıncı ay neymiş bakalım, June. Bak bu zor. Hemen June'u yazdık. Haziran. Sonra the eighth month of the year. sekizinci ay Ağustos. E, Türkçe'de de aynı zaten August. Hemen buraya yazıyorum. August diye yazdım. Çok güzel. Bunu eledik. The tenth month of the year is onuncu ay October'mış, yani son D Eylül, Ekim. O zaman Ekim'i de yazıyorum October şeklinde. Sonrasında ne diyor? The first month of the ayın ilk ayı, daha doğrusu yılın ilk ayı, yani yılbaşında gördüğümüz ay Ocak ayı, o da January diye yazıyorum. The first month of the year. The second month, ikinci ayımızda tabii ki nedir? February, yani Şubat, onu da yazıyorum. February şeklinde söylüyoruz, bitiyor. Dolayısıyla Ocak, Şubat'ı iyi bileceğiz. Mart zaten Mart. April'i bileceğiz. May zaten Mayıs. June, July, Haziran, Temmuz'u bileceğiz. June, July, June, July diye aklına tutabilirsin. August birazcık zor değil mi Tonguç'um?
Oo, çok zor hocam.
<laughs> Ne çok zor evladım. Aynı zamanda August, Ağustos demek zaten. Burada da son dört ay olduğu için S O N D yani September, October, November ve December diye ezberleyebiliriz. Şimdi gelelim bu soruları eşleştirmeye. When is your birthday demiş. Senin doğum günün ne zaman? Şimdi burada doğum günü ne zaman dediğine göre benim bir doğum günü keke ihtiyacım, doğum günü pastasına ihtiyacım var olmaz. Saat yedide de olmaz insanın doğum günü. İnsanın doğum günü böyle bir şey olur. It is on sixteenth July. Dolayısıyla burası bir oluyor. Senin doğum günün ne zaman? on altı Temmuz'da. What do you need? Neye ihtiyacın var? Bak need demiş. O zaman burada need dememiz lazım. I need a birthday cake. O zaman buraya da iki yazıyoruz. Where is the party? Parti nerede? Saat yedide diye cevap verilmez. Kafede diye cevap verilir. O zaman buraya üçü yazıyorum. E pardon, üçü yazıyorum şuraya. It is at the cafe. O bir kafede diyebiliriz. Can I come to the party? Partiye gelebilir miyim diyor. Of course you can. Bak can'li sormuş. Can'li cevap veriyor. Of course, tabii ki gelebilirsin diyor. O zaman burası da dört oluyor. En son ise beş. What time is the party? Parti saat kaçta? Saat beşte diyoruz ve herkesi de partiye bekliyoruz. Şimdi geldik diğer sorumuza. Choose the correct answer diyor. Doğru cevabı seçin diyor. Şimdi yeşiller yes, kırmızılar X'ler no. Skate kayak yapmak, swim nedir? Yüzmek, climb a tree ağaca tırmanmak, run fast'te hızlı koşmak. Şimdi Fatih yani buz pateni kayak yapamıyor, yüzemiyor, ağaca tırmanabiliyor. Tebrikler Fatih.
Bravo.
Çok güzel. Fatih alkışlıyoruz ağaca tırmandığı için ve hızlı koşabiliyormuş. Fatih tam bir keçi. Daha doğrusu tazı, kedi yani. Özge'ye baktığımızda tamam skate kayak yapabiliyor ama e, paten yapabiliyor.
Paten yapabiliyor.
Skate pa- paten yapabiliyor ama swim e, yüzme yapamıyor. Ağaca tırmanabiliyor, hızlı koşamıyor. Beste'ye baktığımızda sadece yüzebiliyor ve hızlı koşabiliyor. Cem'e baktığımızda ise sadece ağaca tırmanıyor. Cem'i de gerçekten tebrik ediyoruz. Şimdi which one is true? Hangisi doğrudur diyor. Fatih can swim. Fatih yüzebilir. Yanlış. Ee, Özge can swim. Özge yüzebiliyor mu? Yanlış. E, Öz, e, Beste can swim. Beste yüzebiliyor mu? Evet, Beste yüzebiliyor. Bu doğru. Cem can swim. Cem yüzebiliyor mu? Cem nerede? Yüzemiyor. Tamam, bu da yanlış. O zaman birinci sorunun cevabı Ceyhan oldu. Zaten yapacağımız şey çok basit. Yapabiliyor zaten, yes diyor. Bu kadar basit. Can yani. Hangisi yanlıştır diyor. Bu sefer yanlışı bulacağız. Fatih can climb a tree. Fatih ağaca tırmanabiliyor mu? Tırmanabiliyor. Bu doğru.
Özge can skate. Ee, Özge paten yapabiliyor mu? Özge can skate. Bu da doğru. Beste can skate. Beste, aa Beste yapamıyor. Bu yanlış. Cem can climb a tree. Cem ağacı tırmanabiliyor mu? Tebrikler, Cem tırmanabiliyor. Bu da doğru. Fatih and Özge. Fatih ve Özge can. Fatih ve Özge'nin beraber yaptığı şeye bakalım. Fatih ve Özge ikisi birden sadece paten kayabilen Özge. Sadece yüzebilen, ikisi birden yüzemiyor ama yazıyor, ikisinin birden yapabildiğini soruyor. İkisi birden ne yapabiliyor Tonguç'um?
Ağaç tırmanabiliyor.
Harikasın. Ağaca tırmanıyor. Hatta Cem de tırmanabiliyor. Üçü birden inşallah bir gün ağaca tırmanırlar. O zaman Fatih ve Özge sadece climb a tree konusunda ortaklar. O zaman cevabımız burada da D seçeneği oluyor. Şimdi gelelim buraya. Matching, eşleştirme. Şimdi let's, haydi. Let's go cycling together. Hadi gel bisiklete binelim diyor. Şimdi burada bakalım hangisi olacak. It's a good idea. Güzel bir fikir olabilir mi?
Olabilir hocam.
Olabilir ama ardından başka bir şey söylüyor. Diyor ki I love nature. Doğayı severim. Demek ki bu doğayla alakalı bir şey olacak. That sounds great. Kulağa hoş geliyor. I like ball games. Kulağa hoş geliyor. Top oyunlarını severim diyor. Bu da anlamsız. Bisiklet sürmek diyor. I'm afraid I can't. Yani korkarım gelemem. I don't like music or dance. Yani bisiklet sürelim, hadi bisiklet sürelim sorusuna korkarım gelemem diyebilirsin ama ardından gelen ifade çok önemli. I don't like music or dance. Ben müziği veya dans sevmiyorum niye cevap veriyoruz? Ben sana bisiklet dedim. I'm sorry I can't. Üzgünüm yapamam. I don't like riding bicycle. Ha işte bu olur. Niye? Let's go cycling dedi. O da I don't like riding bicycle dedi. Bak bisiklet sürmeyi sevmiyorum dedi. O zaman burada cevabımız burada D oluyor. Niye? Haydi bisiklet sürmeye gidelim. Üzgünüm kusura bakma. Yani üzgünüm yani yapamam. Ben bisiklet sürmeyi sevmiyorum dedim. Şimdi ikiye bakalım. Shall we play basketball today? Bugün biz basketbol oynayacak mıyız diyor. Burada basketbol bollu bir şey.
B olabilir hocam.
Harikasın, B olabilir diyorsun. That sounds great. Harika, kulağa hoş geliyor. Yani kulağa hoş geliyor, kulağa süper geliyor. I like ball games. Bak ball dediği basketboldaki ball. Yani burada cevabımız B oluyor. Zaten bak şuna dikkat et. Basket sepet demek Tonguç evladım benim. Tamam mı? Ee, hand el demek. Hand el demek. Foot da ayak demek. Şimdi dikkatlice dinle burayı. Bak şimdi. Bu neydi? Basket. Öyle değil mi? Bu neydi? Hand, el. Bu neydi? Foot. Öyle değil mi? Ayaktı. Şimdi bunların hepsinin yanına top getiriyorum. Bak. Basketbol, handball, futbol. Bitti bu kadar. Ayak topu, el topu, sepet topu. Dolayısıyla ball game, top oyunlarını seviyorsa o zaman cevap B oluyor. Şimdi diyor ki, how about jogging in the park? Parkta yürüyüşe ne dersin diyor.
It's a good idea. I love nature.
Çok güzel. Tebrik ediyorum seni Tonguç'um. It's a good idea. I love nature. I love nature diyorsa e, jogging the park olur. O zaman buraya da A seçeneğini yazabiliriz. Şimdi bu yaptıklarımızı eleyelim şöyle. Yaptıklarımızı eleyelim ki sıkıntı olmasın. Şunu yapmıştık. C ve E kaldı. Shall we go dancing after school? Okuldan sonra, okuldan sonra dansa gidelim mi? Bu da cevabını veriyor zaten. I'm afraid I can't. Korkarım yapamam. I don't like music or dance. Dansı ve müziği sevmiyormuş. Gerçekten bu da çılgınmış bu çocuk da. Kimmiş böyle yani? C diyoruz. Sonuç da belli artık. Why don't we go camping this weekend?
Aa, bak burada yanlış yapmışsın Tonguç'um. Ee, I'm sorry, I'm very tired to go jogging. Jogging sorusunun cevabı buymuş. Bak burada hızlı gittik ama olsun. Gene cevabımız ortaya çıktı. Hiç üzülmemize gerek yok. Why don't we go camping this weekend? Neden kampa gitmiyoruz bu hafta sonu? Bunun cevabı A oluyor. Bunun cevabı E oluyor.
Aa.
Neden? Çünkü bak burada direkt jogging jogging varmış. Esasında tahmin ettiğimizden kolaymış. Yürüyüşün illa doğayı sevmemize gerek yok. Esasında ben seni alkışlamışım, alkışımı geri alıyorum. Gerçekten <laughs> yapacak bir şey yok.
Ya almayın hocam.
Olsun ama ben seni motive etmek için bazen böyle yanlış yaptığın sorularda da doğru diyebilirim ama sıkıntı yok. Zaten benim de dikkatimden kaçtı bak. Jogging, jogging olduğu için buradan yapacağız. Burada ise camp ve love nature diyebiliriz. Geldik son sorularımıza. Diyor ki, do you like skateboarding? Paten kaymayı sever misin diyor. Her pazar. Evet o se o no I can't, yes I do. Bak do you dediği için yes I do diyebiliriz. O zaman buraya D yazıyorum. Can you climb a tree? Ağaca tırmanabilir misin? Yes he does. No I can't. Yapamam. It is very difficult. O çok zor diyebilir. O zaman bu da C. Bak can you? No I can't. Does your father play soccer? Baban top oynuyor mu? Yes I do. We need it. Yes he does. He likes it so much da olabilir. Bu da B seçeneği. What do you need for tennis? Tenis için neye ihtiyacın var? We need, bak need, need. Görüyor musun? We need two rackets and a small ball. Bir tane, iki tane rakete ve küçük bir topa ihtiyacımız var. O yüzden bu da E oluyor. How often do you ride a horse? E, nedir how often? Ne kadar sıklık bak. How often sorusunun cevabı twice a week, once a week, every week, every month, every day ya da every Sunday gibi bir şey olabilir. Bak eğer soruda twice a week diyorsa ya da ya da once a week diyorsa ya da every day, every year falan filan diyorsa o how often'la alakalı bir şeydir. O yüzden cevabımız net bir şekilde A seçeneği oluyor. E, veyahut da mesela three times a week de diyebilir. Three times a week de diyebilir Tonguç evladım benim.
Skateboarding ne demek hocam?
Güzel bir soru Tonguç'um. Skate e, paten demek ama skateboarding kaykay oluyor. Ayrı bir şey yani kaykay bak. Patenle kaykay arasındaki farkı bilelim. Birine şey yapıyorsun. Bir de roller coaster var, o bambaşka bir şey zaten. Bunları da yapmış olduk. Şimdi geldik diğer bir sorumuza. Read the text and answer the questions below. Parçayı okuyun ve aşağıdaki soruları cevaplayın diyor. Bakalım. Hi, merhaba. I am Tim. Ben Tim'im. I am on our farm with my family. Ben bizim çiftliğimizdeyim ailemle. On the farm everybody should work hard. Çiftlikte herkes çok sıkı çalışmalı. I am collecting the eggs now. Ben şimdi e, yumurtaları topluyorum. My sister, kız kardeşim Linda, is watering the flowers. Kız kardeşim Linda çiçekleri suluyor. Because she loves them. Çünkü o onları seviyor. My grandfather, babam, dedem daha doğrusu, Roger, is riding the horse, ata biniyor. And my grandmother, babaannem, Rose, is milking the cows. E, İneklerin sütünü sağıyor. My father, babam, Peter, Peter, is cleaning the barn and my mother Carol is feeding the sheep. Ha, babam ahırı temizliyor ve e, annem de koyunları besliyor diyor. Gerçekten tam bir çiftlik hayatı. Şimdi Burada dikkatli olmamız lazım. İlk başta bildiklerimizin yerden, bildiğimiz yerlerden gitmemiz lazım. Şimdi burada ilk soruda diyor ki how many people are there on the farm? Çiftlikte kaç tane insan var diyor. Sen çiftlikte kaç tane insan var Tonguç evladım benim?
Altı hocam.
Bakalım doğru mu söyledin? Bir dedik. İki, e, üç, babaannesi var, pardon, babaannesi Roger, Rose, babası var, bir de annesi var. Yani Carol, Peter, Rose, Roger, Linda, Tim. Çok güzel. Altı. Tebrik ediyorum seni. Bilmişsin Tonguç'um. Why is Linda watering the flowers? Linda neden çiçekleri suluyor? Çünkü because she loves them diyor. Bak because hemen why sorularına because'u cevap vermemiz lazım. Because she loves them. Çünkü o onlardan, e, çünkü onları seviyor diyor. Which animal is Carol feeding? Hangi hayvanı besliyor Carol diyor. Bakalım. Carol hangi hayvanı besliyormuş? Bakalım nerede, nerede, nerede? Ee, Carol. Neredesin Carol? Ha, Carol.
Koyunu besliyor hocam.
Aferin, koyunu besliyormuş. Şey besliyormuş. O zaman she is feeding, besliyormuş. The sheep. Koyunu besliyormuş diyebiliriz. Çok güzel. Buraya bakalım. Is Peter collecting the eggs? Peter e, yumurtaları topluyor mu? Hayır. Peter cleaning the barn. Ahırı temizliyormuş. Dolayısıyla yumurtaları toplayan kimdi? E, yumurtaları toplayan e, Tim'di. I am collecting the eggs now diyor. O zaman is Peter collecting? No, he isn't diyeceğiz. Çünkü e, yumurtaları toplayan Tim. What kind of animals are there on the farm? Ne çeşit hayvanlar var diyor. Şimdi birincisi yumurtaları topladığına göre bir kere chicken var diyebiliriz. Yumurtalar var. Hiç chicken'ı yazdık. Sonra başka ne var?
Koyun var hocam.
Koyun var, çok güzel. Sheep, tamam mı? Sonra ne vardı? Ahırı temizlediğine göre at olduğunu düşünebiliriz. Ama biz ahır, inek ahırda olacağı için cow diyelim. İnek var. Başka çiçekleri sulamıştı. Başka? Ha, horse, at da varmış, doğru. Ahırda da var. Tamam, horse. Şimdi horse'u gördük. Hatta şöyle renkli gösterelim bak. Eggs'den dolayı, yumurtalardan dolayı tavukları yakaladık. Atı gördük. İnekleri gördük. Ee, başka koyunu gördük. Tamam, bu kadar yeterli zaten. Şimdi geldik diğer sorumuza. Read the text and write true or false. Teksti okuyun diyor. Doğru veya yanlış deyin diyor. Hi, merhaba. I am Alp. We are on a school trip today. Biz bugün okul e, gezisindeyiz. We are visiting the animal shelter. Biz hayvan barınağını ziyaret ediyoruz. Look at those ducks. Şu ördeklere bakın. They are swimming in the lake. Onlar e, şeyde yüzüyorlar. Nerede yüzüyorlar? Gölde yüzüyorlar. The puppies are playing with a ball. Köpekler topla oynuyor diyor, yavru köpekler. The cat is climbing the tree. Kedi ağaca tırmanıyor. Be quiet please. Sessiz olun lütfen. The turtles are sleeping under the tree. Kaplumbağalar e, ağacın altında uyuyor diyor. The vet is examining the rabbit. E, vet yani veteriner e, tavşanı tedavi ediyormuş. Tavşanı inceliyormuş. Rabbit tavşan demek. And Jane is feeding the birds in the cage. Jane besliyormuş kuşları neredeki? Kafesteki. Şimdi başlayalım.
Alp is visiting the animal shelter. Alp hayvan barınağını ziyaret ediyor diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Niye? Okul gezisindelerdi. We are, yani Alp de bunun içinde, visiting the animal shelter diyor. O yüzden buna true diyebiliriz. Şimdi ducks are climbing a tree. Ee, ördekler ağaca tırmanmış.
Ördekler ağaca tırmanmaz ki.
<laughs> Ördekler ağaca tırmanmaz. Haklısın Tonguç'um. Böyle bir şey olamaz. Ee, cat ağaca tırmanır. Kedi ağaca tırmanır. O yüzden bu false. Ördek ağaca tırmanmaz. The cat is sleeping. Kaplumbağa uyuyordu. O yüzden the turtles are sleeping dediği için bu da yine false. The turtles are under the tree. Ee, kaplumbağalar ağacın altında mı diyor? Evet bak, the turtles are sleeping under the tree. Ağacın altında oldukları kesin. O zaman burası doğru. Ama uyuyan kedi değil. Kedi tırmanıyordu. Kaplumbağalar e, uyuyordu. Jane is Jane is feeding the birds. Jane kuşları besliyor muydu bakalım. Jane is feeding the birds diyor. O zaman bu da yine true diyebiliriz. Şimdi hızlı bir şekilde ama uzun ve detaylı bir şekilde yazılı provamızı yaptık Tonguç evladım benim. Yapman gereken ikinci dönem yazılı notlarımızdaki İngilizce kelimelerini güzel güzel çalışıp ezberlemek. Burada sayfa sayfa hepsini verdik. Ardından da ardından da Dinamo soru bankamızdaki soruları da bununla alakalı çözersen, mesela Animal Shelter'da burada sorularımız var. Takıldığın soruların da çözümünü kare kodlardan okursan inşallah sınavdan çok yüksek notlar alırsın. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın arkadaşlar. Şimdiden sınavlarınızda sizlere başarılar diliyoruz.